Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı günler diliyorum. Yeni sezonun ilk videosu Bozkirli bir yavrumuzda. Bu arada uzun bir süredir video atmıyorduk arkadaşlar, abiler. Soran abilerime, kardeşlerime, merak edenlere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Uzun bir süredir kuş uçurmaya devam ediyoruz fakat video yapmıyorduk. Bu yılın, bu sezonun ilk videosu bu olsun. Uzun yıllardır beslediğimiz bozkirli takkallardan çıkma güzel bir dişi yavru. Yeni teke aldık. Güzel çalışıyor. Yeni yeni hedefe sokulmaya başladı. Bugün ilk defa bir teke uçuracağım arkadaşlar, abiler. Şimdiden iyi seyirler. Hadi bakalım. Maşallah. Altına kuş açtığım zaman görüşmek dileğiyle arkadaşlar, abiler, şimdiden iyi seyirler. Bu arada bu kuşumuzun babası bu sene İç Anadolu Kupası'nda 7. olarak tamamladı. Bu da onun yavrusu. Güzel işler yapacağına inanıyorum arkadaşlar. Güzel, keyifli bir kuş seyredeceğiz. Bir tane daha içeride hazırımız var. Eğer şarjımız olursa onu da çekmeye çalışacağım. Aferin sana be. Evet arkadaşlar, abiler, ilk çalışmasını yaptı. Aferin sana be. İkinci çalışması. Evet. Aferin sana be. Aferin sana be. Maşallah. Aferin sana be. Süper. Maşallah. Aferin.
Aferin sana be. Aferin. Aferin sana be. Aferin. Aferin.
Vallahi hala burada. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun gavur?
Aferin sana be. Oo, aferin be. Aferin. Evet arkadaşlar, abiler inişini de bu şekilde yaptı. Hemen şu vişne ağacında çok çiçek var. Onun üzerine de arılar geliyor. Arılar biraz rahatsız etti kuşu. Ama güzel çalışmalar yaptı arkadaşlar. Bugün ilk defa teke uçumuna göre gayet güzel, başarılı. Bayağı da yoruldu.
Şöyle kümesimizin içerisindeki diğer kuşları da gösterelim. Bugün bu sene kümeslerde değişiklik yaptık arkadaşlar. Abiler, ızgaraları kaldırdık. Evet, öbür hazır kuşumuz da şu. Çok güzel oynayan bir kuş arkadaşlar. Sadece alçaltması kaldı. Bu sene aldığımız yavrular da bunlar. Bunların çoğu taklayı çevirdi, başlamak üzere. Bir tanesi de tüy probleminden dolayı biraz kırgınlık yaşıyor. İlacını verdik. Şöyle açalım, diğer yavrularımız da gelsin. Uzun bir süre video atmadık ama boşta durmadık arkadaşlar. Güzel kuşlar, güzel yavrular aldık bu sene. Bozlardan pek yavru alamadık. Bozkirlilerden var. İnşallah güzel kuşlar seyredeceğiz bu sene. Şöyle damızlık kümesini de gösterelim. Burada da yine ekeliğini görmek istediğimiz kuşlar var. Beyaz yavrumuz büyüyor bir tane. Gökle bozkirli perçemden geçen sene bayağı uçurmuştuk bu gökü. Bozkirli perçemliği. Şu anda da yavruya kustu. Tekrardan uçumlara başlayacağız onu. <clears throat> Şimdi dumanlı yavrumuzu uçuracağım arkadaşlar. Şarjım yeterse onun da birkaç tane böyle güzel seferini yakalayıp çekebilirsem çekeceğim. Leyleği gördüler hepsi.
Evet arkadaşlar, abiler, yayını burada sonlandıralım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Açılışımızı yapmış olduk. Güzel videolarla yine karşınızda olacağız. Allah'a emanet olun.